Şimdi bu çelik kubbeyi biliyorsunuz.
Hı hı.
Bakın çelik kubbeyi birazdan anlatırım o silah bölümünde. Ama size siyasal açıdan bir hatırlatma yapmak isterim ya da bilgi vermek isterim. Yakın gelecekte çelik kubbe gibi bütünleşik hava sistemine sahip olmayan ülkeler işgal edilecekler.
Çünkü çatısı açık, çok basit değil mi?
Tekrar söylüyorum bakın, çelik kubbe gibi bizim sahip olduğumuz çelik kubbe 3 katmanlıdır gibi bir sisteme sahip olmayan, özellikle başta Orta Doğu ve Afrika ülkeleri olmak üzere ülkeler çok büyük bir işgal edilme riskiyle karşı karşıyalar. Bakın bu şaka değil. Peki soruyorum o zaman. Çelik kubbe bizden başka kimde var?
İşte bir demir kubbe var İsrail'de.
Ya onu kıyaslayamazsınız. Yani o ne ki yani? Onun başarısı %70. Yani demir kubbenin başarısı %70. Ben hatta bunu test ettim yani. Hizbullah'ın attığı roketlerin yüzde kaçı düşüyor filan.
Hocam
%70. Bizimki %98. Yani biz ana mavi vatanla birlikte İsrail'in 55 katıyız. 55 katı. İsrail'de 10 tane demir kubbe bataryası var. Her birinde de 4 lançerle adamlar 22.500 kilometre kareyi %70 kontrol edebiliyorlar. Biz 1 milyon kilometre kareyi kaç bataryayla ve kaç sistemle? Yani onlarda bir tek demir kubbe. Bizde yani sayamayacağım kadar çok sistem var ve bu 0 ile 4 kilometreden başlıyor 400 kilometreye kadar. Ve 1 milyon kilometre karelik bir alanın, şöyle düşünün, 1 milyon kilometre karelik bir dörtgen çizin. Bunun 800 kilometre ilerisinden teşhis tespit, 400 kilometreden de vuruş yapabiliyorsunuz. Buna çelik kubbe deniyor. Ötekisi fasafiso. Kusura bakmasınlar. Yani şimdi şunu demek istiyorum. Bizden başka kimde var?
Güngör Bey
Bakın hiç kimse de yok.
bir şey ekleyecektiniz galiba.
tabii
Hiç kimse de yok.
Buyurun.
şimdi.
O yüzden hani Türkiye'nin hem jeopolitik hem de askeri gücü, know-how'ı, teknolojisi bakımından ne kadar çok önemli bir konumda olduğunu bir kere hakkını vermemiz lazım.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.